Teşekkür ederim. Arkadaşlar karşı güçlü iki katı.
Hülya teşekkür ediyorum. Nasıl atsınız iki katı arkadaşlar. Bazen, bazen bir garip oluyor halim.
Ekranları çift tıklayalım. Alper'cim teşekkür ederim canım. Karşı güçlü ya.
Kendimi, kendimi, kendimi ben bile tanıyamıyorum.
Karşı güçlü arkadaşlar. Ekranları çift tıklayalım arkadaşlar. Çift tıklayalım ekranları. Çift tıklayalım.
İçimden ateş bir öfke.
Karşı güçlü arkadaşlar. Alper'cim canım benim.
Ben bile tanıyamıyorum.
Teşekkürler, sağ ol.
Hülya.
İki katı, iki katı, iki katı arkadaşlar. Şimdi başlayacak iki katı.
Bu neyin nesi bu? Neyin nesi sesi bu? Kimin isyanı?
Ha, görevdesin Alper'cim, anladım canım. Bir tane gül var mı? Bir tane gül.
Bu neyin nesi? Bir tane gül alabilir miyim arkadaşlar?
Ne iş yapıyorsun Alper görevdeyim derken? Ha, anladım asker.
Kardeşler bir tane gül alabilir miyim kardeşler?
Teşekkür ederim Alper'cim, sağ ol.
Bu kimin feryadı?
Allah kolaylık versin canım benim.
Aşk ne demek bilen var mı? Evet sağ olun.
Ha Yunus'sun, anladım.
Değerli Hülya, çok teşekkür ediyorum.
Şu an an itibariyle iki katı başladı arkadaşlar.
Ne yaparsın?
İki katı başladı.
Sonra.
9 tane de winimiz var ya.
Değerli abi vursana baba. Kral.
9 tane winimiz var arkadaşlar.
Beni çek.
9.
Çek kralı çek.
İki katı.
Çek kralı.
Görev yerin neresi Alper? Beni bırakın, beni bırakın bu caddelerde. Arkadaşlar 9 tane winimiz var. Çok rica ediyorum. 9 winimiz var. 9 tane winimiz var arkadaşlar. Seviyorum.
Değerli abi teşekkür ediyorum. Sağ olasın kral. Hülya. Teşekkürler. Evet 1,5 dakikamız var arkadaşlar. 1,5 dakikada ne yapacağız? Bak bugün yayını akşama kadar açacağım. Akşama kadar yayındayım baba.
Arkadaşlar ekranlar çift tıklayabilir miyiz? Ekranlar çift tıklayalım lütfen.
Güzel şarkılar okuyacağım size. Sohbetler yapacağız.
Ben oturunca bu PK gitmiyor. Ben anlamıyorum ya.
Güzel bir değerlendirmeler yapacağız sizlerle.
İlla böyle bir ayağa kalkmam mı lazım? Yani ne yani böyle bir endamımı görmeniz mi gerekiyor acaba? Ha?
Başladın yine.
Şu PK'yı alabilir miyiz arkadaşlar? İki katı.
Arkadaşlar vuralım. Ablamızı yenelim.
Evet, evet. Yıldız Çeklen. Teşekkür ediyorum kral. Bazen bir garip oluyor her halim. Kendimi, kendimi ben bile tanıyamıyorum.
Ay kimse yok mu ya? Ay neden böyle yapıyorsunuz bana? Neden böyle yapıyorsunuz? Neden böyle yapıyorsunuz?
Programa mı çıkalım? Ya zaten bir buçuk aydır evdeyim.
Arkadaşlar şu 9 binimiz var. Koruyabilir miyiz lütfen? Karşıda bir şey yok. 112 puan hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil yani 112 puan.
Korkuyorum şu anda teyzemle ablam bilmiyorum ya. Her an bir saçmalık yapma peşindeler.
Ay gelmedi bir şey, iyi mi ya?
Kral! Efendim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.
Sağ olun, sağ olun. Evet, arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular var mı dostlar, canlar? Abiler, ablalar, teyzeler, kardeşler. Gitti binleri. <laughs> Aynen İlyas, sağ olasın. Darararım, tam tam tam. Gelip çöker yalnızlıklar. Zindanın olur. Ali bir var. Merhaba, salam, salam.
Merhaba.
Nerelisin?
Azerbaycan.
Ah, can Azerbaycan. Ölürəm ne Azerbaycan'a kardeş.
Oynuyor musunuz?
Neyi?
PK. Necə neyi?
Damla PK'dayız. Arkadaşlar vuralım kardeşler.
Ekranı vuraq da uşaqlar.
Ekranı vurun, ekranı döyün.
Uşaqlar, ekranı vuraq, ekranı Vuraq zəhmət olmasa.
Ekrana vurun. Vurun. Telefonunuzu kırın arkadaşlar.
Də ekranlar tıklayaq, iki qat gələcək. Ekrana iki qat uşaqlar nə ikiyə vurulur.
Arkadaşlar vuralım. İki katı. Evet değerli abi Hülya inanıyorum.
Uşaqlar nə ikiyə vurulur.
Güveniyorum sizlere. Ve diğer sürpriz dostlara evet arkadaşlar.
Nə ikiyə vurulur. Nə atırsız ikiyə vurulur uşaqlar. İki qatı boş keçməyin də.
Galiba ne diyorsa anlamıyorum.
Nə atırsız ikiyə vurulur.
Berivan teşekkür ediyorum. Yıldız Çeklen sağ ol. Bak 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 bak. Krallar ya, krallar ya. Aleyküm selam.
Uşaqlar nə atırsız ikiyə vurulur.
Aya vurun. Ekrana çift dostlar.
Uşaq var burada.
Nəsə başlamayım.
Vurun dostlar, vurun.
Çox adam bu çıxan kimi takipdən çıxaracağım. Yəni, nə lazım sizə? Yəni hədiyyə atmırsınız, dəstək olmursunuz. Nə tıklayırsınız, nə iki qatı boş keçirik. Bir dənə jetonumuz yoxdur, iki qatı heç olmasa düşsün. Fiko, çox sağ ol.
Aynen, tıklayın.
Bir dənə yüzlük jetonumuz yoxdur.
Dostlar tıklayın dostlar. Hiç güçlü bir jetonumuz yok. Adam
PK, hə, mən PK atıram da.
Leyli
İki dənə gül ataq da uşaqlar. İki dənə. İki dənə gül uşaqlar. İki dənə gül. Fiko, bir dənə gül at, Fiko. Uşaqlar, iki dənə gül atın da. Nurlan, çox sağ ol, öpürəm. Ağamal, %100 jeton ata bilərsən mənə. Fiko, çox sağ ol.
Arkadaşlar iki tane gül.
Ağamal, iki qat da atama.
Berivan, değerli abi. Bak 5 saniyemiz var.
Bir dənə yüzde jeton lazımdır.
Şu an gelmesi lazım ya. İki tane gül.
İki qat da ağamal, bir dənə mən %100 jeton atdım.
Yetişemedik kral ama sağ olasın.
Niyə siz? Haydi %100 jeton lazımdır. Heç kimdə yoxdur %100 jeton.
Teşekkür ederim ablacığım, hoş geldin.
Ağamal %100 jetonu yoxdur.
Yayınıma yeni gelen dostlara selamlar olsun buradan. Cansınız. Canım abim, dayım Murat abim hoş geldin.
Ağama.
Murat dayım benim. Canım dayım.
Savaşıram mən Allah haqqı.
Murat dayım benim hoş geldin. Murat Şimşek.